Ciddi bir uçuş yaptı biraz önce. Bir kelebek gördü. Fırladı tavanlara. Şansım dışarı çıkmak istedi. Hava güzel. Çıksın bakalım. Melle bayağı dışarı seviyor. Böyle gezip gezip oynayıp eğleniyor toprakla, böcekle, otla. Leyla'mız da tabii ki hemen dibimizde. Hiç ayrılmaz ikiliyiz. Zannedersem hava gittikçe güzelleşecek. Ee, çuvalları yarın sökerim herhalde. Bu arada kanalizasyon için e, maalesef belediyenin yapacağı hiçbir şey bulamadığım için kendim yaptıracağım. E, artık bu taraftaki işleri olduğu kadarıyla toparlayıp kanalizasyonu halletmeliyim. Bildiğiniz gibi dışarıda su çıktı, fazlasıyla rahatsız edici, sağlık açısından da rahatsız edici. Çözemedik artık, mecburen şuralarda bir yerde hemen başlayan ve Fatma ablanın evinin altına kadar giden bir boru döşemesi yapacağız. Melle'ye bakın, kelebek görüyor. Ah, şimdi kelebek. Ah, <laughs> Leyla. Tabii kelebeğe gücünüz yetiyor değil mi? Onu yapacağız. İşte borular dört bin beş yüz lira tuttu. Bakalım işçilik ne tutacak. <sighs> Yine bir <laughs> bilinmez stresi yaşıyorum. Bakalım ne olacak. Valla şu, şu yandaki işlem ve şu boru döşeme bitsin. Ee, dur diyerek kendi halime bir kalmak istiyorum. İnşallah hayırlısıyla bitiririz. Oraya bir tane mesela çok su olan yere çuval koydum. Üstüne basmasınlar diye taş koydum. Orası korkunç durumda. Ee, nasıl kullanmışlar? Muhtemelen binde biri su harcamıştır yaşlı teyze. Ne kadar olabilir tabii ki. Ama benim e, şimdi hiçbir şekilde kabul etmiyor depo. Tamamen su yüzeyinde şeyin, toprağın. Onu yapacağım işte. Usta yarın gelecek zannedersem. Bugün malzemeleri aldı sağ olsun. Dursun Bey'den alıyor. Bir rehavet var gene işte orucun verdiği. Akşam birazcık gece vakti kaçırdım bir şeyler. Ona canım sıkıldı. Yani böyle de kendimi üzen bir stres yaşıyorum diyetimi kaçırınca. Ee, kontrol edemiyorum ruhen kendimi bazen. Ee, diyorum boş ver, sağlık olsun ama işte. Bu arada salı gününe randevu aldım. Dahiliyeye gideceğim. Dahiliyede bakalım sonuçlarıma göre ne yapacağız. Ee, onu bakacağım. Altında bir durgunluk hissediyorum. Kostümünü giydirdim ona.
Biraz sakin hissediyorum. Ön yargıdır umarım diyorum. Ama herhangi bir durum yok görünürde. Ee, şansa büyük olanını giydirdim. Küçük olanını çıkarttım. Büyüğü bir güzel soyunup atmış. <laughs> Ee, altına bilerek giydirdim. Biraz ay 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 çok eğleniyor. Ay. Ee, üşümesin diye. Ee, dışarı çıkmıyor zaten pek fazla. Ama artık e, gerçekten yaz gelmesi çok güzel bir şey. Çünkü çok fazla kediler hava soğuk olunca onlar da eğlenmiyor. Gerçekten hava güzel olunca çok mutlu oluyorlar. Ay, Karaoğlan'a bakın, yamuk yumuk geliyor. Bu arada bir sürü paylaşımlarım oldu arkadaşlar. Ee, izlenmek ve yorum <laughs> konusunda pek e, şey değilim. Ee, yani çektiğim uzun videolarda da seyretme düştü birazcık. Ee, beni unutmayın diyorum. Unutmazsanız sevinirim diyorum. Karaoğlan hiç gelme eve anneciğim. Gerek yok. Hava güzel. Karnın tok. Hepsi dışarıda, sen de dışarıda dur. İşte böyle Simoş orada yatıyor gölgede. O gölgeyi sever. Hava sıcak geliyor ona. En ufak sıcaklıkta hoşlanmıyor. Vallahi Karaoğlan'a da işte çözüm bulmaya çalışıyorum. Bu ayak böyle iyileşmeyecek. Ben de bilmiyorum. Ben anlayamadım. Çözemedim. Çare olamadım çocuğa. Yani yapacak bir şeyim yok. Bugün dolma olduğu için yemek yapmayacağım. Gece zaten bulduğum fındıktı bilmem neydi, yedim yedim. Sinir oldum kendime. <laughs> Gündüz daha çok acıkıyor insan çok yiyince. Karaoğlan da kumlara bulaşıp geliyor. Şansım da güneşleniyor. Çok hoşuna gidiyor. Oş güzel oğlum benim. Tipsize bakın. Entaresini çıkarttı geziyor. <laughs> Geliyor geliyor. Allah'ım, bilemediğim bir şey var. Bir çekim gücü var bu şansın. Her kedi bunun dibinde. Bak bak şimdi. Aslı'ya bak. Aslı da aynı yapıyor. Leyla, Aslı. Buna aşık olanların haddi hesabı yok. Gözün niye akmış kızım seni? Kız olduğunu da bilmiyorum yani, olup olmadığını. Bella, hayır. Hayır. Gözün akıyor. Bir şey mi kaçtı annem? Oy kurban olsunlar yaradanına. Malzemeler geldi arkadaşlar. Usta getirdi yarın. Ee, borular, e, e, kedi odası vesaire her şey çalışma başlayacak. <clears throat> Tiplerini çekeyim dedim. Gördüm şansçımı. Ay şuna bak. Kuzu kuzu. Geceye bak sen. Ah gececim, peri gitti. Seni görünce peri geliyor aklıma. Ya diyetteyim ama canım şeftali kompostosundan yemek istedi. Yapmıştım. Ee, biliyorsunuz yazın. Bakalım nasıl oldu. İsviçre'de hep çok severdim. Birkaç kere de de getirmiştim. Arada kendim de böyle yapıyorum komposto halinde. Tabii onlar gibi olmuyor ama onlar da işte bu kıvam arttırıcı maddeler falan olduğu için tabii ki ev yapımında doğal oluyor. Bakalım nasıl olmuş, bu akşam deneyeceğim. Tipini yerim. <laughs> Bu arada bunlar böyle oynaşırken Allah'ım baksanıza ya. Ya Allah'ım Allah'ım, herkes onunla oynasın da oynasın. Ne anlıyorsunuz bundan? Değmeyin çocuğuma, sarsılıyor zaten zıngır zıngır. <laughs> Duramıyor da ayakta. Püh. Ik ık ık. <laughs> Çıkacak mı? Hadi çık hadi. Bu küçüğü giydirdim buna. Büyüğünü fırt diye çıkarıyorlar. Bu küçüğü çıkaramıyorlar. Hadi git altın. Ne yapmaya çalışıyor? Kavga etmeyeyim diye gizlice kaçıyor. Şimdi size bir şey daha göstereceğim. Usta geldi. Sağ olsun ekmek getirmiş. Kompostoyu da çıkartmış. Bakın burada. Ay. Şeftalinin reçelinden tut her halini çok severim. Bana bunu getirmiş. <laughs> Ay çok güzel, kendi yapmış. Ay çivi de nasıl bir çivi. Ne kadar zor. Bu nasıl yapılır? Ayakkabı. Daha şey bir yere asayım. Olabilecek. Çivinin tepelerinden asılmıyor. Şuraya takayım şimdilik. Şöyle yakından göstereyim mi?
Nasıl yapılır hiç bilmem bunu ben. <clears throat> Şu kısmını biliyorum da. Şundan bileklik falan yapımını biliyorum. Herkes bir rehavet içinde. Onlar da oruçlu ya. Tabii canım. Dolmamı çıkarttım. Biraz da mantar sote vardı. Pek bir şey. Yani bugün de sakince, usluca yersem çok mutlu olacağım. <laughs> Ve bakın arkadaşlar. Kafa kafaya koymuş uyuyorlar. Tabii ki zavallının kafasına kafasını koyan Leyla. Şansın öyle bir dileği, tercihi yok. <clears throat> Melle de bana bulaşmasın diye uğraşıyorum. Elimde bir bebek yeleği yine başladım. <laughs> Diğerini göstermedim size ama <clears throat> gösteririm. Melle böyle bana sataşmak için yer arıyor. Bacağımı kaldırdım ama olmadı. <laughs> Bunları görünce çekemedim, duramadım. Çekmezsem olmaz dedim ya. Ay, ay, ay. Şaban'a bak, kuyruğuyla oynuyor. <laughs> Şimdi kuyruğuna saldıracak. Hoppa, işte bu. Hiç oyuncağımız yok. Yaz Melle'ye çok yarayacak gibi geliyor bana. Deli gibi oynayacak. Mamuş burada. Kahvaltı, ay, yemeğimizi yedik, iftarımızı ettik. Kaçak kime bakıyorsun öyle kötü kötü? Alacaklı gibi. <laughs> Başladın lan, dönme, başın döndü be. Çirkin. <laughs> Allah'ım. <laughs> Allah'ım Allah'ım. Çocuk işte. Her canlının çocuğu böyle küçük hali. Bu da deli işte. Yalnız bu kartlaştı ama büyümüyor. Minyon tipli bir şey bu. Yine ustalarımız geliyor yarın. <laughs> Mesai başlıyor. Ohohoho. Ay, kuzularım. Ay yine dönüyor. Döne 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 döne. Rezil. <clears throat> Ne oldu, bitti mi pilin? Evet arkadaşlar. <laughs> Bugünlük bizden bu kadar. Yarın yoğun bir günle görüşmek üzere diyorum. Bir yandan kanalizasyon, bir yandan e, inşaat. Hepsinin olacağı bir gün kısmetse. Yeter ki sağlıklı olalım. Yarın inşallah sağlıkla görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen esirgemeyin. Abone değil ve izliyorsanız, beğeniyorsanız abone olmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Beni desteklediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar efendim.